Hepinize tekrardan selamlar. Aslında videoyu böyle bir havada çekmek istiyordum. Fakat işte diyorum ya, bu ırgat sürekli benimle alay ediyor. Bunun neticesinde de bu videoyu hazırlamam çok çok uzun sürdü. İlk öncelikle yeni donanımlar edindim. Bu kamerayı daha güzel yerlere koyabilmek için İzmir'de bir tane ahtapot bacağım vardı. Onu getirdim. Fotoğrafını gösteririm. Güzel bir alet. Onun dışında şurada gördüğünüz gibi bir tane mikrofon aldım. Sesim çok kötü çıkıyordu çünkü. Bu aksiyon kamerasının üzerindeki mikrofon güzel almıyor. Ben onunla sürekli edit aşamasında defalarca oynuyordum. Çok fazla zamanımı alıyordu bu oynamak da aynı zamanda. Ondan sonra bu mikrofonu aldım. İşte çekimlere başlıyorum. Mikrofonumu kullanmak için, telefona takmak için bir tane adaptör aldım. Normal jack'tan işte iPhone girişine çeviriyor. Fakat çalışmadı. Onunla birazcık uğraştım, boğuştum falan derken günler günleri kovaladı. Ondan sonra yine birkaç tane bu mikrofon olmadan en azından şu videonun içeriğini hazırlamak için birkaç tane e, video çekmiştim. Onları editledim. Sonra bir baktım sabahına yok. Editlenecek videoları e, editleme bittikten sonra silmiştim. Oluşturduğum videoyu da silmişim onlarla beraber. Onlar da gitti. Şu anda tekrardan bir daha çekim yapacağım. Böyle başlıyoruz bakalım. Hadi isterseniz başlayalım. Şimdi geçen haftadan izlediğiniz üzere vincin bakımını yaptım. Ondan sonra gidip de bakım sonrasında çalıştırmaya gittiğimde bir türlü kumandadan verdiğim komutla vinçim çalışmıyordu. Ondan sonra bir sürü şey denedim. İşte aklıma gelen neden olabilir? Acaba dedim döktüğüm kimyasallardan mı oldu üzerine? Sonra işte kumandada mı bir şey oldu? Yani herhangi bir şey olabilirdi. Çünkü bir buçuk ay boyunca ben demir atmadım. En son demiri Çamlimanı'nda atmıştık bir buçuk ay önce. Velhasıl her şeyi düşünmem gerekiyordu konuyla ilgili. Nerede ne eksik varsa. İlk önce işte açtım bir manuelini baktım. Neden olabilir bu? Ondan sonra manueldeki diyagramı incelemeye başladım. Şimdi onlara tek tek birlikte bakacağız. Ee, kumandada acaba iletim problemi var dedim. Tek tek multimetre ile ona baktım. Daha sonrasında kumandayı devreden çıkartıp kendim kabloyla kısa devre yaparak aynı işlemi gerçekleştirmeye çalıştım.
Daha sonra manuelde yazdığı üzere bağlantılara baktım. İşte artı eksi bağlantıları ya da röle nasıl çalışıyor, çalışma mantığını. Yani daha önce benim elektronik bilgim var biraz. Ben yazılımla uğraşıyordum. Aynı zamanda kendi devrelerimi üretiyordum. Ama röleyle daha önce çalışmamıştım. Onu birazcık öğrenmeye çalıştım. Öğrendim. Baktım ee, negatif uçla normalde ne yaparsınız? Multimetreyi bağladığınızda, pozitif ucu bağladığınızda size bir voltaj değeri gösterir multimetrede. Bende bu voltaj değeri ya sıfır nokta otuz volt gözüküyordu, E, eksi ile artının birleştiği yerde, ya da rölenin e, motora giden bacaklarında sağ ve solda, yani up and down fonksiyonlarını yapan bacaklarında e, eksi on üç gibi bir değer okuyordum. Onların videolarını o zamandan çektiklerim var. Onları size göstereceğim şimdi. Daha sonrasında da neler yaptığımı tek tek yine gösterip anlatmaya çalışacağım. Şimdi isterseniz geçelim ön tarafa. Hem kumandada nasıl e, kablo kontrolü yapılabiliyor onu göstereyim size. Daha sonrasında da röleyi anlatacağım. Rölede neler yaptım ve bu maceranın sonunda ne sıkıntı buldum ve bunu nasıl çözdüğümü göstereceğim. Evet, şimdi o güneşli ilk gösterdiğim günlerde değiliz. İki tane siklon merkezi geçti. Soğuk hava cephesi geçti üzerimizden İstanbul'da. Yukarısı şu anda inanılmaz soğuk. Buradaki halatlar da ana yelkeni ben bakıma gönderdim. Onun için çıkarttılar o. Ee, dışarısı çok soğuk özet olarak. Kumanda aşamasını yarın çekerim. Ee, bugün şimdi içerideki kısımları göstereyim. Çünkü bugün yine yağış var. Daha bu soğuk havalardan bahsetmişken bir bölümde meteoroloji için çekeyim. Meteorolojiyi size dilim döndüğünce anlatmaya çalışayım. Ee, bu cepheler nedir, siklon, antisiklon nedir, rüzgar nasıl oluşur, bulut oluşumu, onları da göstermek istiyorum. Neyse, daha fazla lafı uzatmayalım. Şimdi başlayalım işimize. Kumandayı yarın çekeceğim. Buradaki içerideki kısmı göstereyim. Şimdi bu benim baş kameram. Burası da ırgatın motoru. Şurası röle. Ben bir tane de fener alayım buraya daha güzel göstermek için. Bunu da bir yere sabitleyeyim şimdi kamerayı. Evet, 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 evet. Ertesi sabah bu kumandayı göstermek için çıktım. Hava çok soğuk. Soğuk cephe geçti. Offshore elbiselerimi giydim. Bu şekilde yayındayız. Şimdi röle nasıl çalışıyor biraz ondan bahsedeyim size. Ekranda da çizim yaparım bir tane. Röle aslında bir tane elektromanyetik devre. İşte siz içerisinde bir tane pin olan bir şey düşünün. Böyle bir tane çubuk. Siz buna bir tarafa doğru akım verince, yani atıyorum bizim kumandamızda neydi? Ortada ground var. Sağ ve solda da iki tane kumandadan gelen o uç var. Yani up ve down tuşları.
Bunlardan bir tanesine basınca içerisinde aslında iki tane röle var. Bir tanesi solda, bir tanesi sağda. Buradaki sağ tarafa gönderdiğimiz artı sinyal tutuyor. İçerideki bu, e, çubuğu sağa doğru çekiyor ve rölenin üst sağ tarafındaki up ve down tuşuna, yani motora gidecek taraftaki tarafa akım iletiyor ve motorun herhangi bir tanesi up veya down tarafı çalışıyor. Aynı şekilde diğeri de geçerli. Eğer diğer tarafa basarsanız da bu tarafa doğru o çubuk gidiyor. Temel mantığı bu şekilde. Yine kumanda için konuşmuştuk. Kumandada da üç tane pin var. Bu pinlerin bir tanesi ortak uç. Ortak uç ne? Bu yine rölenin üzerinde göstermiştim. Kumandadan gelen artı uç diye. Üzerinde kapalı sigorta vardı. Bir tane kablo. O kablo ortak uç. Yukarıdaki ikisi de biz up ve down tuşuna basınca ne yapıyor? Ee, bu artıyı oradan geçiriyor tekrardan. Yani devreyi açıyor. Bir tane anahtar sistemi gibi düşünün. Nasıl olur anahtarlarda? On off tuşu vardır. İki tane pini vardır. Siz ona açınca devreyi o anahtar üzerinden ilettirir. Aynı bu şekilde o artı ucu yani aslında rölenin sol ve sağ tarafındaki artık hangisine basmışsak up veya down o tarafa ilettiriyor ve artı uç gönderiyor. Eksi uç da zaten ortada bağlı. Bu şekilde röleye aktarılan sinyal çalışmaya başlıyor. Ben hemen kumandanın o kısmını göstereyim size. Şimdi kumanda burada bağlı. Kumandayı böyle söküp çıkarmıyoruz. Sizdeki nasıl bilmiyorum. Şöyle görüyorsunuzdur. Oynuyor. Bir tık döndü. Kilidi açıldı. Sonra bunu çekiyorsunuz. Burada göreceğiniz üzere içerisinde alt taraftaki olan artı uç, o sigortalı kablo olan artı uç, üstteki de iki tanesi up ve down bilgisini ileten kablolar. Ben ne yaptım burada? Multimetrenin kısa devre modunu aldım. Kısa devre modunun da fotoğrafını çekerim. Yine bu alttaki pozitif uçla herhangi bir tanesini yukarıdaki sağ ve soldakini bağlarsanız ve kumandanın üzerindeki up ve down tuşuna basarsanız bu devre açılmış oluyor. Daha doğrusu kapanmış oluyor. Aynı anahtar mantığı devrenin üzerinden e, iletim sağlanıyor. Bu şekilde kısa devre modunda o kablonun aslında çalışabildiğini, yani herhangi bir arada kesiklik olmadığını görebiliyorsunuz. Kumandanın da çalışıp çalışmadığını bu şekilde tespit edebilmiştim. Soğuk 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 soğuk. İçeri kaçalım. Şimdi sanırım araya bu kumanda ile ilgili parçayı koymuşumdur. Yarın çekip. Buradaki içerideki donanımda olanlar şu şekilde. Ben manuel ekrana da getiririm. Gördüğünüz gibi burada aşağı sol tarafta bir tane röle var. Röle de hemen benim motorumun orada, şurada sol tarafta. Işıkla da şöyle göstereyim. Şurası röle kısmı. Burası motor. Buradan kumandanın kabloları geliyor. Görebileceğiniz üzere altta üç tane, üstte üç tane rölede parça var.
Alttakilere bakarsak e, alttaki ortadaki C yazan tutup direkt bizim akümüzün eksi kutbuna bağlanmış. Sağ ve soldakilere bakarsak A bir ve A iki yazanlara, bunlar da bizim kumandamızın up ve down tuşlarının sinyallerini ileten iki tane kablo, black ve blue olan. Ondan çıkan brown da direkt bataryaya, artıya gitmiş. Yukarıdaki kısma bakarsak yukarıda da sol ve sağdaki M bir ve M iki gördüğünüz üzere motorun yine sol ve sağdaki kutup başlarına bağlanmış. Bunlar röleden çıkan yüksek akımı direkt olarak motora gönderiyorlar. Yani ırgat motorunun yukarı aşağı çalışmasına sebep oluyorlar. Onun da yine motorun üzerindeki eksi uç ortaya bağlanmış. Yine röledeki orta üstteki bölüme bakarsak bu da artı ve bir tane circuit breaker ile beraber, yani bir tane sigortayla akünün artı kutbuna bağlanmış. Bunu özümsedikten sonra aslında biraz daha işler kolaylaşıyor. Ben ilk başta içeri gelip yine dediğim gibi kumandanın e, fonksiyonunu iptal ettim. Direkt röle üzerinden kısa devre yaptım. Sanki kumanda basılıymış gibi. Onda da tabii çalışmadı. Daha sonrasında tek tek kutup başlarını incelemeye başladım. Onu da şimdi bir tane video koyarım. Görebilirsiniz. Evet, videoda görebileceğiniz üzere bu C ile artı kutbu normalde aküden direkt normalde direkt aküden gelen artı kutbu birbirine bağladığım zaman benim aslında e, akünün voltajını görmem lazım direkt. Yani on üç nokta artık kaç voltsa onu görmem lazım. sıfır nokta üç volt görüyorum. Motoru çalıştırsam da bu şekilde, çalıştırmasam da bu şekilde. Şimdi bunlar ne yapmış? Ee, bu tip tekneler genellikle charter amaçlı kullandığı için işte Lagoon'larda da aynı şeyler var. üç yüz kırk üç, üç yüz yetmiş üç, üç yüz doksan üç Beneteau'lar. Bunlara bir tane devre koymuşlar. Motor çalışmıyorken ırgat çalışmasın diye. Çünkü charter'a çıkan adam ya bilmez ya umursamaz. Gider motor çalışmıyorken ırgata basar, aküleri öldürür. Bunun önüne geçmek için fabrikasyon böyle bir şey düşünmüşler. Yani motor çalışsa da çalışmasa da benim sıfır nokta üç volt görüyorum orada. Demek ki sıkıntı o motorun çalışıp çalışmadığı bilgisini ileten alette. Bunun için işte forumları kurcaladım, yurt içi yurt dışı. Bir tane kaptanımız e, Gezgin Korsanlar'da aynı sıkıntıyı yaşamış. Ya üç yüz yetmiş üç ya da üç yüz doksan üç tekneydi, hatırlamıyorum. Bu tekne de olabilir. Onunla bir irtibata geçtim. İşte bulunabileceği o e, devrenin mekanizmayı. Onda mekanizmanın üzerinden sadece bir tane jack çıkmış. E, onu söylemişti bana. Onu tekrar yerine oturtunca çalışmaya başlamıştı. Yani motor çalışıyor bilgisini ileten kablo yerinden çıkmış sadece. E, benim de Benim durum ondan biraz farklıydı. Gittim ilk önce onu aradım. Nerededir, nerededir, ben bulamadım. Daha sonrasında buraya geldim. Madem buraya eksi gelmiyor, benim motorum çalışıp çalışmıyor mu diye. Hemen size şöyle göstereyim. Buraya geldim. Buradaki gösterdiğim röle şu alt ortadaki negatif uç, yukarıdaki de pozitif uç. Multimetremi aldım. Multimetre nasıl çalışıyor öğrenmek için. Şöyle buraya geldim. D C V yirmiyi görebiliyorsunuz. D C V yirmiyi alıp yirmi volta kadar ölçüm yapabiliyorsunuz. Ben de burada, e, eksi sinyal olmadığı için benim eksi sinyal çekmem gerekiyordu. Burayı da sizin için açık bıraktım. O günden beri hala açık. Şöyle benim burada ışığım var. Hemen ışığın eksi ucunu bulup multimetreden yine eksi artısını bulabiliyorsunuz. Ondan sonra burada bir tane kabloyla getirdim. Rölede eksiye bağladım. Daha sonrasında artı ile eksiyi birbirine multimetrede ölçüm cihazına bağlayınca on üç küsür volta bağladım. Ve ondan sonra yukarı çıktım. Yaptığım işlemi göstereyim.
Spot'tan aldığım eksiği rölenin eksisine bağladım. Kutlu mutlu an. İlk defa yapıyorum. Bismillah. Allah belanı versin. Allah. Oh.
Evet, gördüğünüz gibi o kadar canım sıkılmıştı ki bayağı uygunsuz kelimeler <laughs> kullandım o anda. Ee, sonra ne yaptım? Peki ben buradan bunu ground'ı çekebiliyorum ama şu aşağıdaki ground kablosu ta benim, e, akülerin oraya kadar giden eksi kablo. Şurada yukarıda görebileceğiniz kapalı sigortalı olan ise bu kumandanın artı ucu. İlk başta ben bu negatif ucu görebildiğim kadarıyla teknenin içerisinden takip ettim. Fakat benim teknenin her tarafı yekpare. Hani söküp takamıyorsunuz. Kabloların, e, geçtiği yerleri göremiyorsunuz. O yüzden sonuna kadar bulamadım bu kablonun nereye bağlı olduğunu. Ben de sonra gittim buradan aldığım negatif ucu getirdim. Buradaki rölenin üzerindeki bağlanma yerinde değil de bu kabloya bağladım direkt. Kabloya bağlayınca ne elde etmiş oluyorsunuz? Aslında bunun akü tarafından gelen yerine sinyal iletmiş oluyorsunuz. Ondan sonra değdirdiğim gibi sigorta atması gibi bir ses duydum. Çık çık yaptı böyle. Onun da aslında videosunu çekmiştim işte. O bölümleri editledim. Fakat, e, editlediğim videoyla editlenecek o videoları hepsini silmişim. Normalde editlenecek videoları siliyorum ben. E, bilgisayarda çok fazla yer kaplamasın diye. Hepsini silmişim. O yüzden şimdi dilim döndüğünce anlatacağım. Tık tık diye bir ses geldi. Sonra işte bizim yine mıstığı çağırdım buraya. Ona dedim ki işte burada ışıktan çıkan negatif ucu gelsen bu kabloya değdir. Ben gideceğim o sesin kaynağını arayacağım. Çünkü tık tık diyorsa muhtemelen bir sıkıntı vardır.
Ve o buradan değdirdi. Ben gittim işte iskele kıç kameraya. Açtım oradaki akü bağlantılarını. Orada tek tek sesi dinleyerek gittim buldum. Bulduğum cihaz şu anda resimde gözüken cihaz. Şimdi size bu e, devreyi anlatayım. Bunun ismi kontaktör. Kontaktörmüş yani, üzerindeki markaya bakıp da öğrendim. Nasıl çalışıyor? Yukarıda birinci akü başı, ikinci akü başı diye yazdığım artı başlar var. Buraya iki tane akünüzün servis ve işte motor akünüzün artılarını bağlıyorsunuz. Ee, akünün olabileceği maksimum voltaj belli sonuç olarak atıyorum on üç nokta dört volt. Daha sonrasında alternatörde, şimdi onun da fotoğrafını koyarım. Alternatörden çıkma bir tane devre var. Bu devre hem e, motor saatine motor çalıştı bilgisiyle beraber e, motor saatinin çalışmasını söylüyor. Onu işlettiriyor. Hem de burada görebildiğiniz A bir pinlerine bir tane çıkış veriyor. A bir pinlerine gelen e, mesaj da şu şekilde. Bizim neydi? Yukarıda on üç nokta dört volt mesela. Atıyorum. E, akülerimizin o anki değeri. Motor çalışınca alternatör ürettiği değer on dört buçuk volt mesela. Diyor ki motor çalıştı. A bir. Motor çalışınca buradaki bu konnektör A iki kısmında gördüğünüz başlara eksi sinyal bilgisini ilettiriyor ve eksi sinyal bilgisi ta bizim gelip bu rölemizin üstündeki alt ortadaki negatif tarafa negatif sinyali gönderiyor. Bu tık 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 yapan parça işte bozulduğu için bu değerlerin karşılaştırmasını yapmıyor. Ee, A bire motor çalışsa da sinyal gelse de e, oradaki devreyi açtırmıyor ve negatif sinyal gitmiyordu. Ben de komple bu devreyi devreden çıkardım. Zaten herhangi bir emergency işte bir durum yaşadığınız zaman e, gidip de motorunuz olmasa da, çünkü herhangi bir şekilde motorunuzu kaybedebilirsiniz. Size her zaman ırgat lazım. Ya sonuçta akünüz ölse bile o an sizin ölmenizden te- ya da teknenin batmasından iyidir. Ben bu devreyi komple sistemden çıkarttım ve negatif başı şimdi göstereceğim şekilde bağladım. Evet, şimdi iskele kıç kameraya geldim. Burada hemen yan kapağı açtım ve motorun yanındaki size bu alternatörden gelen devrenin yanına getirdim. Burada çıkarttığım üç alternatörden e, gelen voltaj bilgisini benim kontaktöre ileten kablo. Yine burada diğer kablolar da yukarıda motor saatine motor çalıştı bilgisini gönderen kablolar. Motor saati o şekilde çalışıyor. Burası da yine iskele kıç kamerada yatağın altında benim elektrik karargahım gibi bir şey. Aküm, işte redresörüm, invertörüm, M P P T'im, onların da hepsini size anlatacağım zamanı gelince. Bu kontaktör tam olarak şuradaki sigorta kutusunun bulunduğu yerdeydi. Ben onu komple devreden çıkardım. Şu gördüğünüz negatif siyah kablo, bu direkt ırgattan gelen negatif kablo.
Ben bunu böyle gerekmese de bir sigorta kutusu daha önce almıştım. Onu buraya montajlayıverdim. Nereye montajlasam diye düşünüyordum. Hemen sigorta kutusundan geçirdim. Negatif uç. Negatif uç yine buradan geliyor. Buradan böyle döndürdüm. Şurada gördüğünüz ince siyah kablo, yani şuradaki kablo direkt negatif kutba bağlı şekilde burada artık daimi olarak sigorta kutusunun üzerinden geçerek ırgatı besliyor. Şurada da görebileceğiniz üzere benim ırgatın sigortası var. Bu sigorta kutusunu da kullanmadığımız sürece kapalı tutuyoruz. Sistemimiz bu şekilde sorunsuz şekilde çalışıyor. Evet, bu problemin de üstesinden bu şekilde gelebildim. Şimdi tek geriye kalan şu baş kamerada dağıttığım her yeri toplamak. O ışığı toplayacağım, kapağı kapatacağım. Bu arada bu kapakları da açıp kapayınca vidaların üzerine çok fazla sert bastırmayın. Bastırırsanız çünkü bu direkt ahşaba tutunmuş bir malzeme oradaki vidalar ve o vidalar ahşaba zarar veriyor. Daha sonrasında da tutunması azalıyor ve yalama oluyor. Yalama olan birkaç tanesi var bende. Onlara da ahşap tutkalı alacağım. Oraları dolduracağım. Aklınızda bulunsun böyle bir şey eğer lazım olursa. Oraya biraz ahşap tutkalı doldurduktan sonra tekrardan eğer vidaları takarsanız yerine bu problem de çözülmüş olur. Video için bu kadar zamanlar değişken oldu. Bir önce çektim, bir sonra çektim. Kusura bakmayın. Bu çünkü ırgat benle alay edercesine her seferinde bir aksaklık yaşattı. Mikrofonla bile, mikrofon bile çalışmadı. Onu yapmak zorunda kaldım. Ama elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım video işinize yarar. Daha sonra rölede bir problem çektiğinizde temel mantığını anlayabilirsiniz en azından. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.